İlk ve tek özel okul olan Özel Sevgi Çiçeği Kolejimiz iki bin iki yılında eğitim öğretime başlamış. Bu yıl on ikinci yılını devam ettiriyor, sürdürüyor. Tabii şimdiye kadar gerçekten büyük başarılara imza atmış. Burada şunu ifade edebiliriz. Okulumuz öncelikli olarak İngilizce eğitimine çok ciddi önem veriyor. Ana sınıfından itibaren başlayan İngilizce eğitimi sekizinci sınıfa kadar devam ediyor. İşte biraz önce de ana sınıfını beraberce gezdik sizlerle. altı saat sadece ana sınıflarımızda İngilizce dersi var. Gerçekten bu çocuklar, bu jenerasyon çok şanslı. Bizlere göre de şanslı kabul etmek lazım. Mesela bizim beşinci sınıflarımızda İngilizce dersimiz on beş saat. on beş saat takdir edersiniz. Yani üniversitelerde hazırlıklar bile haftalık yirmi beş saat ders gösteriyor. Yani yüzde altmış oranında bir hazırlık sınıfı gibi. Bu anlamda önemli. Bir de tabii bizim okulumuzda sekiz tane İngilizce öğretmenimiz var. Bu iki tane arkadaşımız yabancı arkadaş. Bir tanesi Amerikalı, bir tanesi, e, Azerbaycan menşeli bir arkadaşımız. Bunlardan da biz açıkçası pratik anlamında onlardan yararlanıyoruz. Çünkü biliyorsunuz özellikle Amerikalı arkadaşımızın ana dili İngilizce olması hasebiyle aksanları daha düzgün. E, onların kendilerine göre öğretim teknikleri var. İngilizce bir defa önemli. Bir de bizim geçen, e, sene Mayıs ayında yaptığımız Cambridge sınavlarımız vardı. Onlardan esasında sizin bilginiz vardı. Bu Cambridge sınavına da okulumuzda seksen öğrenci katıldı. Bu seksen öğrencinin altmış öğrencisi standartların üzerinde puan aldı. Onların bir barajları var. E, o diğer yirmi öğrencimiz de yine, e, onların koyduğu barajı geçtiler ama o altmış öğrencimiz daha yüksek puan aldı. Bu Cambridge'in yaptığı sınavlar birebir sınav yapıyorlar. Okuma, yazma, dinleme, e, ve konuşma şeklinde dört alanda çocukların yeteneklerini ölçüyorlar. Ve bu dört alanda da başarılı olan öğrencimizin sayısı seksende altmış. O diğer yirmi öğrenci de kısmi başarı gösterdiler. Bu Cambridge sınavının neticesinde sertifikalar veriliyor. Bu verilen sertifikalar uluslararası geçerli olan sertifikalar. Yani işte Movers, Flyers, Starters diye onlar adlandırıyorlar. O düzeydeki İngilizce sertifikalarını alıyorlar ve takdir edersiniz ileride akademik hayatlarında ya da iş hayatlarında bu çocukların İngilizce bilmeleri bunlara çok artı değerler katıyor. Emsallerine göre onları birkaç adım öne çekiyor. Bu yönüyle önemli. Yine bizim bir diğer husus da İngilizcenin dışında bu sene yeni bir uygulamamız var. Zenginleştirilmiş eğitim programı. Bu kısaca Z E P dediğimiz, yani zenginleştirilmiş eğitim programı Çocuklarımızın görsel algılarını geliştirme, akıl oyunları, çocuklara oyunla eğitimi kazandırma, çocukların düşünce kabiliyetlerini, analitik düşünce kabiliyetlerini geliştirme ve emsallerine göre daha olaylara farklı açılardan bakabilme yeteneği kazandırıyor. Çok önemli. Biliyorsunuz gerek üniversite sınavlarında gerekse ana Anadolu Fen Lisesi sınavlarında iyi bir derece elde etmek lazım ki iyi liselere, iyi üniversitelere gitmek mümkün olsun. İşte biz onu vermeye çalışıyoruz. Ee, yine bizim geçen sene malum otuz dört öğrencimiz <clears throat> S B S dediğimiz geçen seneki itibariyle sınavlara girdiler. Bu otuz dört öğrencimizin on beş tanesi Fen Lisesi'ni kazandı, yerleşti. Diğer beş tanesi Anadolu Öğretmen Liseleri, dokuz öğrencimiz Anadolu Lisesi, iki öğrencimiz Sağlık Meslek Lisesi, üç öğrencimiz de Anadolu İmam Hatip Liselerine yerleşti. Dolayısıyla boş yok. Bu da önemli bizim için. Diğer taraftan okulumuzda matematik olimpiyatları yapılıyor. Bu matematik olimpiyatları da bu konuda yeteneği olan, ilgisi olan çocuklar belli sınavlara tabi tutuluyor. Düşünün, ortaokul ikiden itibaren başlattığımız bu olimpiyat çalışmalarımız orta üç seviyesine geldiğinde lise matematiğini halletmiş olarak çocuk buradan mezun oluyor. Ve bu çocuklar takdir edersiniz üniversitelerde çok önemli yerlere geliyorlar. Onu ifade edeyim. Bir diğer husus da bizim önem verdiğimiz hususlardan bir tanesi arkadaşlar kulüp faaliyetleri. Bunu genel olarak işte sporla alakalı voleybol, basketbol, masa tenisi, satranç, müzik anlamında gitar, org, keman tarzı enstrümanların çalmasını öğren-, öğreniyor gençlerimiz. Bir diğer husus da İngilizcenin yanında bizim okulumuzda iki dil daha öğretiliyor. Seçmeli olarak. Bir Fransızca, bir de Rusça. Biliyorsunuz gelişen teknoloji, gelişen dünya konjonktüründe, Türkiye konjonktüründe artık bir dil yetmiyor. Çünkü emsallerinizin önüne geçmeniz için mutlaka artı yetenekleriniz olması lazım. Bunu ifade etmek istiyorum. Ayrıca o kulüp faaliyetlerimizde resimle ilgili, bilimle ilgili, matematikle ilgili ya da folklor tarzı etkinlikler var. Bir diğer husus olarak da son olarak söyleyeceğim. Çocuklarımızı hayata hazırlamayı çok önemli buluyoruz. Yani bazen çocuklar okulda başarılı oluyor ama hayata atıldıkları zaman o başarılarını devam ettiremiyorlar. Onun da sebebi bana göre özgüvensiz yetişmeleri. Yani çocuklar, evet bizim milli eğitimimizin de temel kurallarından bir tanesi milli manevi değerlerine bağlı, büyüğüne küçüğüne saygı sevgi içerisinde iyi bir yurttaş yetiştirmek. E bunun da temelinde aile eğitimi, okul ve çevre. Bunun bu üçgenin iyi kurulması lazım. Yani biz doğrusu çocuklarımız buradan mezun olduktan sonra iyi İngilizce konuşabilen, bir enstrüman çalabilen, özgüven içerisinde saygılı ve saygın bir birey olarak yetişmelerini arzu ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum.